Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor kariyerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Sturridge için savaşçı haberleri çıkıyor. Onlar Sturridge'in bayağı iyi olduğunu düşünüyorlar. Şu an için cidden iyi. Sörloth'la birlikte Sturridge. Transfer görüşmelerimize bakalım. Bazı oyunculara transfer teklifi göndermiştik. Çağlar zaten bizde şu an. Onu siz istediğiniz için kiralamıştık. Defansta gerçekten çok iyi bir oyuncu. Buffon'u istedik. Kulübümüzde bir gelecek görememiş. Bütçemiz 5 milyon dolar olduğu için fazla bir yıldız oyuncu açısından yüksek meblağlara bakamadık. Santi Cazorla vardı. O da oyuncunun kulübünden takım için çok önemli bir isim olmasından dolayı reddedilmiş. Dani Alves aynı şekilde çok önemliymiş. De Rossi de öyle. Bir deneyelim dedik şansımızı. Tevez kabul etti. Tevez'i hemen transfer edelim. Önümüzdeki sezon bizimle birlikte olsun. Gerçekten müthiş bir forvet. Ankara Gücü kariyerinden de bildiğimiz üzere çok iyi bir oyuncu. Bir de şey vardı. Bafetimbi Gomis. O istendi. Ona bir bakalım. Gomis'e bakalım. Hızlı koştuğu ve oldukça yetenekli olduğu söylendi. Bafetimbi Gomis. Bakalım ne kadarmış. Şu an için onu listeye ekleyelim. Bir sonraki zamanda alalım onu. Teklifimizi gönderelim en azından. Hemen şöyle bir kadromuza bakalım. Karşı taraf ortalama bir takım gibi ama hiç belli olmaz gerçekten. Çünkü kimden ne çıkacağı belli olmuyor. Sosa'yı şöyle bir ileri çekelim. Guilherme'yi de ileri çekelim. Alacağımız oyuncu tamam, şu şekilde iyi gibi. Hemen sizi bekletmeden maça geçelim. Lütfen yorumlarda transfer görüşlerinizi belirtin. Ona göre takımı şekillendirelim. Çünkü şampiyon olabiliriz büyük ihtimalle. O yüzden güzel bir kadro kurmamız gerekiyor ileri sezon için. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Çünkü beğenileriniz doğrultusunda videolar çekiliyor.
Well, we welcome you to our coverage of the return leg of this first round tie.
Hemen maça geçelim sizlerle birlikte. Sörloth'un vuruşuyla Avrupa Ligi'nde Trabzonspor'un maçı başlıyor.
The first leg could hardly have been more convincing.
Joao Pereira orada bir yalpalandı.
It's the general consensus being that the second leg should be little more than a mere procession, and you can understand why folk are feeling that.
Sosa, Guilherme Nwakaeme'yi gördü. Nwakaeme baktı. Orada bir Onazi'ye bıraktı.
There have been some notable... It's Onazi!
Onazi'ye uzaktan bir kaleyi yokladı.
Oh, what a wonderful stop!
Maçın ilk dakikalarında Onazi.
Onazi is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
Nwakaeme'ye gelmedi o top. Guilherme baskıda. Onazi şimdi baskıya gidecek. Trabzonspor'un kendi sahasında.
And the counter is on.
Şimdi Abdülkadir Ömür'e doğru bir an gecikti orada. Bir anlaşmazlık, offside.
That's offside. Yes, it is.
Offside.
İlk maçı deplasmanda 3-0 kazanmıştık zaten. O yüzden rahatız. Fakat bu maçta bir goller izleyelim.
Pereira
Çağlar Söyüncü gerçekten söktü aldı o topu.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Çağlar. Abdülkadir ortadan topu taşıyor. Abdülkadir Sörloth'a doğru bir pas.
Loose ball, who's going to get there?
Sörloth'un gerisinde kaldı.
Gets good distance on it.
Hemen uzaklaştırdı Genk savunması. Offside mı? Değil. Sosa.
And it's Sosa.
Sosa etrafında döndü şöyle. Guilherme'ye. Guilherme. Abdülkadir Ömür'e doğru. Abdülkadir son anda müdahale var. Son anda bir müdahale geldi.
Genk have made it clear what they're trying to do for me, Peter.
Hacı oradan Ito'ya verdi.
What are they trying to do? I think they're making the pitch as big as possible to work both flanks and to better supply routes.
Onazi baskıda. Lia Polan'da orada. Çağlar her zaman kademede.
And that's the end of that.
Nwakaeme.
It all started well enough.
Nwakaeme gördü Sörloth'u. Çok ince bir pas. 3 kişinin arasından geçmedi.
Big strength, too strong for his opponent.
Obi Mikel kademede. Guilherme'ye çarptı top. Nwakaeme'ye gidecekti. Sosa. Sosa hadi. Sosa. Sosa yapıştı adamı ama alamadı. Joao Pereira. Çağlar şimdi baskıda. Çağlar Uğurcan'da kalıyor top.
That's not the cross he had in mind.
Genk bu maça iyi hazırlanmış gerçekten. Sörloth. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir.
It's a light run and he's happy to keep going.
Abdülkadir. Ya yani öyle bir koşuyor ki.
Oh, that's neat. Looking for a decent ball in.
Şimdi Joao Pereira. Joao Pereira ortası Guilherme.
Played into the...
Nwakaeme de bir daha Guilherme. Son anda çıkarttı kaleci.
Great save, real class.
İnanılmaz bir pozisyon kaçtı gerçekten.
Really must have felt he had the measure of the keeper then, and how wrong he was.
Şimdi bir ortamızı açalım Sosa'yla. Sosa açtı ortasını. Sörloth'a doğru.
From immediate danger.
Sörloth kafayı vuramadı. Bir kontra atak şansı olabilir. Nwakaeme bastı. Joao Pereira yerde kaldı. Guilherme Nwakaeme baskıda. Hafiften bir pas çeviriyor. O pas biraz hızlı geldi.
Good running with the ball.
Abdülkadir uzaklardan baktı. Kaleyi yokladı. Kalecide kalıyor.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Şimdi Deves. Lucume. Abdülkadir baskıda. Nwakaeme de baskıya katıldı. Pas çeviriyor.
Plays the ball forward quickly.
Genk. Şimdi orta sahada Berge.
Hoists it forward.
Guilherme baskıdaydı. Kaleye yaklaştılar. Tehlikeli bir pozisyon dışarı attı.
Caught
Genk için inanılmaz bir pozisyon.
Very good effort. He would have at least wanted to keep a work out.
Dışarı attı. Şimdi Sörloth'a doğru bir pas.
Forward It goes.
Ara paslarla
Get the better of his opposite number.
kaleye ulaşmaya çalışıyor.
A real chance to break.
Sörloth topu sakladı.
And it's played forward.
Sörloth. Nwakaeme. Nwakaeme! Affetmez böyle pozisyonları. Nwakaeme. Türkiye'nin Mbappe'si Nwakaeme.
Looking back at that one-time play on the counter, decisive, the ruthless on the finish.
Affetmez gerçekten. Müthiş bir füze yolladı. Cenk şaşkın, üzgün.
I thought it was a stunning, stunning goal.
Sörloth burada bakın vücudunu bir koydu. Bir ara pası Nwakaeme aldı önüne. Sağ ayakla müthiş bir füze. İçeri doğru kat ederse gol onundur yani.
Trabzonspor have made their breakthrough, so can they build on it?
Başka yolu yok. Nwakaeme. Trabzonspor gerçekten şu ana kadar Avrupa Ligi'nde müthiş bir performans sergiliyor.
Trabzonspor got their goal at the end of the first half, and the score is 1-0.
Ito. Ito Japon oyuncularıydı galiba.
Towards the middle.
En son dakika oyunu almışlardı.
And that's been won straight back.
Orada faul var mı?
Could be a chance here.
Hadi top bizde kalsın. Joao Pereira baskıda.
And the finish!
Bir şut geldi. Uğurcan başarılı.
Oh, stop from the keeper. Oh, that's a sparkling save.
Uğurcan
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
şimdi topu dikiyor. Sörloth alabildi mi? Uranen'de kaldı. Maç biter muhtemelen ve maç bitti.
And it's half time.
İlk yarısı.
Well, there we are. Off they go for half time.
Nwakaeme'nin 39.
Good been done in the first half.
dakikada attığı süper golle 1-0 önde kapatıyoruz.
They have overshot very, very
Nwakaeme yorulmasın, ligde de lazım o bize.
Best open mind, but it's a reversible situation.
Hafiften bir enerjisi bitmiş gibi.
As long as better defensive focus can find a second goal on the counter, they know they have the wherewithal to come up with what they need.
Emre Kılınç yükselişte. Parmak yükselişteymiş. Bakalım nasıl olacak. Şöyle onu sol açık yapalım.
Trabzonspor get into the dressing room, pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to come during the break.
Üzümü de alalım. Üzüm de oynasın bakalım. Nasıl oynayacak. Sağ açık 64 demiş. Sarı'yı göremedim herhalde, sakatlanmıştı o. Sarı'yı koymayı unutmuşuz ya da. <clears throat> Sörloth ve Sturridge gibi müthiş forvetlerimiz var yani.
Underway again. Trabzonspor really need to go and grab another goal now, Peter, if they're going to go on and secure this.
Şimdi defanslı top çevirerek başladı oyuna. Genç. Çağlar. Çağlar ileriye doğru açıldı. Çok korkusuzca Çağlar Söyüncü topu da parmağa doğru verdi.
That's just very well played. He planned on to with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Parmak gidiyor. Parmak. Parmak vuracak. Parmak.
A real chance and a real letdown.
Sağ üstten dışarı. Parmak. Müthiş bir top sürdü gerçekten.
Trabzonspor know they can rely on the counter, and they've just expressed thoroughly.
Şu an formda bir oyuncu Abdülkadir Parmak.
Ömür 82 metre kat etmiş gerçekten. Çağlar her zaman kademede görüyorsunuz yani. Sörloth 1, Çağlar 2.
Forward it goes.
Her zaman müdahaleler yerinde derken Ito'yu alabiliriz gerçekten.
For a shot. Oh, well played.
Çünkü müthiş bir koşu hızına sahip.
He's taken that really cleanly. Onazi plays it forward.
Koşan oyuncu da PES'te bayağı iş yapıyor.
He gets past his man.
Emre Kılınç. Emre Kılınç. Verdi pasını Sörloth'a. Sörloth bir orta denedi.
Yeah, he's offering an apology for that.
Baskı var şimdi Trabzonspor'da.
He needed to deliver a better ball.
İleriye doğru bir pas. Onazi geçemedi önüne.
Has to get it forward quickly.
Acite top. Orada Çağlar şimdi müdahalesini yapar Ito'ya.
Plays it out to the flank.
Hadi Çağlar. Çağlar her zaman müdahale yerinde Çağlar'da.
Challenge, he just stood firm.
Müthiş de bir top çıkardı.
Short ball.
Sörloth'a doğru ama offside.
The referee has his flag raised for
Müthiş bir pozisyon. Bakar mısınız şuna? Tam Sörloth dönerken offside'da yakalanmış.
Genk are making a change now.
Oyuncu değişikliği geldi Genk'ten. Bakalım bu skoru etkileyecek mi? Top kesme Çağlar 5 kere top kesmiş.
Soyuncu does well to read it and intercept.
Sörloth değil Çağlar.
Has a hit!
Çok kötü orada bir pozisyon verdi.
Driving on now, what can they conjure from here?
Sosa. Sosa topunu aktaramadı.
Hoists it forward. Hoists it high.
Şimdi bir orta Uğurcan için kolay bir top.
Keeper's ball.
Uğurcan taraftarlarından alkış alıyor. Çağlar.
Soyuncu.
Çağlar şöyle bir baktı. İleriye doğru oynadı.
Soyuncu plays it towards the flank.
Üzüme doğru. Üzüm. Sörloth'a. Sörloth. Üzüme. Üzüm.
He's off on the shapes to shoot!
Üzüm. Ve Üzüm attı golünü. Üzüm attı golünü. Müthiş bir gol. Aralarında çok iyi paslaştılar. Kontra atak. Gerçekten anlaşmalı, çalışılmış müthiş bir gol.
The substitute.
Bakar mısınız şuna?
Yeah, teamwork was key to that.
Sörloth verdi Ömür'e.
Wonderful piece of engineering to set him free in the box.
Emre Kılınç'a. Emre Kılınç attı Üzüm'e. Müthiş bir gol gerçekten.
The changes then in quick succession.
Biraz oyuncu değiştirme hakkımız var mı? 3 tane değiştirmişiz. Sörloth yoruldu.
Forward it goes.
Çağlar baskıda ile. Araya bir pas. Çağlar. Bırakmıyor Çağlar.
Soyuncu gets it forward.
Çağlar gerçekten Merih'le Çağlar'ı yan yana oynatmak istiyorum. Müthiş oyuncular. İnanılmaz oynuyorlar.
And that has put paid to that.
Hani top kesicilikleri olsun, vücut koyma olsun.
And it's played forward.
Sörloth. Sörloth. Belki üzüme verseydi direkt daha iyi olabilirdi.
Onazi gets it back.
Onazi gelişine pası bıraktı. İsabet bulmadı.
Tries to get it forward quickly.
Uzun paslar var.
Söyüncü does well there, alert.
Orada Çağlar yine müdahalede. Uzun paslar yerini bulmadı şu ana kadar iki takımda da. Obi Mikel. Obi Mikel.
And now they can launch a counter.
Obi Mikel gidiyor. Obi Mikel. Hiç kimse yok. Obi Mikel.
Mikel gets control of it.
Obi Mikel.
He's on the move.
Bıraktı aşağı doğru. Aman tanrım.
Peter, I can only applaud that quality of tackle in the circumstances.
Gol gelmedi. Gol gelmedi. Parmak araya girdi.
It was probably goal-saving.
Joao Pereira. Parmak. Sörloth'a. Emre Kılınç.
And the shooting chance!
Çok sert vurdu. Müdahale yerine Joao Pereira açtı yine ortasını ama dışarıdan.
Trying to get there. Just thinking about the goalkeeper again, he really had to be at his best, didn't he?
Oyun bir an duraksadı.
There's a player in need of attention here. Yeah, I hope for his sake that it's cramped, meaning it'll be a quicker fix.
Sosa sakatlanırsa işimiz zor.
And it appears he's going to be okay, at least for now.
O an Emre Kılınç müthiş vurdu gerçekten. Emre Kılınç şimdi kaptı topu.
Oh, that is asking for trouble. It's over to his opponent.
Emre!
Shoots!
Emre inanılmaz bir pozisyon kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Emre Kılınç'ta. Sosa yerlerde yatıyor.
It's being played forward.
Onu değiştirmek lazımmış. Onu bir sonraki maç biraz dinlendireceğiz.
Söyüncü.
Şimdi parmak. Parmak. Emre Kılınç'a. Emre vurdu. Bir pozisyon daha Roşat'a geliyordu.
Chance to break.
Orada bir pozisyon.
Trabzonspor clearly aren't looking comfortable on the ball at the moment.
Çağlar müdahale edemedi. Sonrasında Türkmen araya girdi.
Predictability has just crept into their play.
Çağlar'a verdi. Çağlar. Çok sakin bir topçu gerçekten.
Onazi.
Parmak. Parmak müthiş aldı önüne topu.
So that's it. It is all over.
Ve 2-0'da kendi sahasında kazanıyor.
Trabzonspor are through. How would you sum up what we've witnessed here?
Üzgün Genk oyuncuları ama yapacak bir şey yok.
Trabzonspor will walk away happy from this with such a show of defensive solidity and maturity that's hard to upset.
Trabzonspor çok formda şu an için. Mükemmel bir maç. Avrupa Ligi'nde bakalım neler olacak. Son 32 maçlarıydı. Bayağı bir takım 16'ya düştü. Bakalım kimle karşılaşacağız. Başakşehir maçı var bu hafta. Gerçekten onda çok önemli maç. Erken gol, gelen gol kazanmaya yetti diyor. Görüşmelere bir bakalım şöyle. Hasan için şartları kabul edelim. Ondan sonra bir ondan gelecek Yeniden görüşme yap diyelim. 49 vermiş. Tabii 60 yapalım. Gerçi bize bir katkısı olmayacak ama ben bu paraların bir yükseltelim. Nova Sivasspor'dan 1 milyon 420 milyon dolarlık bir teklif gelmiş. Nova şu an için satamam çünkü as oyuncularımızdan biri. Takıma Tevez geldi. İbrahimovic'i katabiliriz veya orta sahadan önerileriniz varsa defanstan onları da alabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin.